Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden eve devam edeceğiz ama devam etmeden önce şu paltonu nasıl alacağını düşünenler var. Komutan paltonu biliyorsunuz ki oyuna tekrar geliyor. Palton değil de kıyafeti seti komple geliyor. Bende altı vardı üstü yoktu, üstü vardı altı yoktu diye bir olay vardı. Ufak bir bunu anlatacağım, ondan sonra nasıl alacağınızı anlatacağım, sonra da eve geçeceğim. Evde de ben nasıl levelimi yükseltiyorum onları size göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz ki zamanında kimsede S1 S2 kombinleri yoktu. Bak o zaman şöyleydi. Bende S2 kombinin üstü vardı altı yoktu. Komutan paltonun da altı vardı üstü yoktu. Ben bir ara bu şekil takılıyordum, hatırlayanlar hatırlar. Benim hesapta nadir bir mavi kombin kaldı. O da şunun üstü, bir de altı var bu. En nadir bu kaldı, bir de destansı olarak kollu setim kaldı. Şu an oyuna komutan seti geldi zaten biliyorsunuz ki. Henüz komutan setini kimse almamışken azıcık oynayayım. Şimdi buradan etkinliklere basıyorsunuz. Buradan PUBG Mobile mega indirim fırsatı diye bir etkinlik var. Bu arada sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like atarsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Şimdi bu etkinliğe geldiğinizde burada şöyle aşağı kaydırdığınızda aha da burada öğeleri görüyorsunuz, tamam mı? Burada birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur gibi şeyler var. Şimdi yukarıda diyor ki öğeler her gün saat 8'de gelecek. Bu 5. tur. 1. turdan örnek vereyim. 1. tura geliyorsun, diyor ki her gün sabah, her gün diyorum sabah ne lan? Gece 12'de yenilenecek. Ama UTC artı 0 yazıyor. Bizlerde Türkiye'de UTC artı 0 değil 3 diye geçiyor. Yani bu ne demek oluyor? Hani Fatih'e atarken diyor mu gece 3'te atıyor. Aslında bu birazcık onunla alakalı. UTC 00 yazıyor ya, siz bunun üstüne 3 saat ekleyeceksiniz. Buradaki etkinlikte her şeyin üstüne 3 saat eklemeniz gerekiyor. Bu arada bu ateşli ritim seti biraz güzel gibi duruyor ama neyse. Peki bizim kıyafet nerede? Bu itfaiyeciyi bu arada almak isteyenler varsa bu gece 3'te yenileniyor. Gece 3'te oyuna girip almanız gerekiyor. Sizlere söyleyeyim, şu an bitirmişler. Herkes almışlar. İtfaiyeci seti nadir mi? Sanmıyorum bu arada. Öyle bir set mi vardı la? Daha sonra burada ikinci tura geldiğimizde 2 yazıyor değil mi? Bunun üstüne 3 saat ekliyorsunuz. Burası saat 5'te açılıyor. Şu anda açık stoklar var. İsteyenler alabiliyor. Üçüncü tura geldiğimizde ise saat 7'de açılacak. Yani şu an saat kaç yazıyor orada? 4 yazıyor değil mi? Burası sabah 7'de açılacak. Fakat stokları bitirmişler. Yani sabah 7'de oyuna girip almanız gerekiyor. Eğer buradan komutan setini alacaksınız. Burası da 6 yazıyor. Burası da 9'a tekabül ediyor. Yani sabah 9'da girdiğinizde bu sıradan alabilirsiniz. Bu sadece bak şöyle anlamayın. Saat 9'da işte sadece buradan alabilirsiniz değil. Stokların yenilenme saatini veriyorum ben size. En sondaki de mesela saat 8 yazıyor değil mi? Burası da Türkiye saatiyle 11. Yani burada kaç görüyorsanız üstüne 3 saat ekleyeceksiniz ve o zaman yenileniyor. Eğer ki komutan setini alacaksanız sabah 7'de oyuna girip almanız gerekiyor. Ben de açıkçası komutan setinin paltosunu ve şapkasını alacağım. 672 UC istiyor. Ben de bir UC yükledim bugün. 760 UC yükledim. 200 liraya falan yükledim ya, fazla değil. Aranızda bu etkinlik için UC alacaklar varsa ve ucuz almak isteyenler varsa diye bizim sponsor LiderEPİN'i de sizlere göstermek istiyorum. Fiyatlar bu şekilde, almak isterseniz açıklamada ve yorumlarda linkim var. Benim linkimden alışveriş yaparak hem bana destek olabilirsiniz hem de ucuz ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz, haberiniz olsun. 60 UC'nin stoğu şu an bitmiş. Normalde 60 UC 21 lira. Şimdi gelelim oyundaki evimize. Hem bu videoda sizlere şeyi de göstermek istiyorum. Bazıları yapamıyor. İşte evini kaydedemiyor, evin levelini yükseltemiyor. Bu gibi sorun yaşayanlar oluyor.
Para nasıl kasarım diye düşünenler oluyor. Hepsini sizlere göstereceğim. Şimdi ben buraya girdim de buraya girmeden önce bir şey daha göstermem gerekiyor. Ev paralarıyla alakalı. Bak burada ev etkinliklerinde şöyle refah sıralaması diye bir şey var, tamam mı? Kendi puanınızı arttırdıkça buradaki ödüller açılıyor. Mesela 2000 puan yaptığımda bana şu seçkin ev parasından 20 para verecek, tamam mı? Benim evim kaç puan? 1999. 98 mi lan o? B harfi gibi duruyor. Herhalde 1.99 diyelim. Evinizin levelini yükselttikçe buradaki ödülleri toplamayı unutmayın. Burası ayın 14'ünde bitecek. Buradakileri toplayın bak, aşağıdakileri toplarsanız çok güzel olur. Burada ev görevleri var, bunları falan toplayın günlük gelip. Aranızda hala bilmeyenler varsa vay canına, evimiz bir haftadır açık. Eyvallah eyvallah, teşekkürler teşekkürler. Şimdi şurada bir tane ağaç var. İsterseniz bu ağacı benim profilime gelip benden de toplayabilirsiniz, başkalarından da toplayabilirsiniz. Kafanıza göre bu ağaçta paralar birikiyor, tamam mı? Mesela eğer siz gelip benim ağacımı toplarsanız bu paranın %30'unu siz alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde isteyenler para kasabilir ev için. Benim evim şu an bu şekilde. İsteyenler zaten profilimden gelip inceleyebiliyor. Şurası birazcık fazla renkli oldu. Sebebi şu abi, bana oyun bir duvar vermiş, tamam mı? Duvarların tanesi 4 puan değerinde. Dedim ben bunları buraya döşeyim. Ya tam nereye döşeyeceğimi bilemediğim için buraya döşedim açıkçası, evin puanı artsın diye. Bu halılar falan var, bak halıları duvara astım, bunlar puan arttırıyor. Şu an 18 levelde ben 1992 puandayım. Yükseltmek istediğinizde nasıl yükselteceksiniz sizlere onu göstereyim. Yönetim tuşuna basıyorsunuz ve burada diyor ki bak, evin 1800 puanı geçtiyse, refah 1800 değeri geçtiyse diyor, evini yükseltebilirsin diyor. Ne kadara diyor? 3000 jetona diyor. Bende ne kadar var? 1500 var. Ben şu an evim yükseltebiliyorum ama yükseltemiyorum. Niye yükseltemiyorum? Param yok. Şimdi mesela ben sizin için azıcık UC... Oha, 150 UC mi? Azıcık dediydim ama. Neyse, sizin canınız sağ olsun be. Bir 150 UC daha yüklerim. Ne olacak sanki. Şöyle bir tane alıyorum abi. Bastım 150 UC'yi. Gel lan buraya, neredesin? Yönetime bastım. Bastım gitti. Aha da evimi 19 seviye yaptım. 20 yapınca şablon düzenleme gelecek, üstte para verecek, tamam mı? Mesela şöyle inşaat et tuşuna geliyorsunuz. Evinizi ilk defa yapanlar için gösteriyorum bunu. Hani bazıları cidden hala kaydetmeyi çözemeyenler var, işte ben yapıyorum 3 seviyedeyim, 4 seviyedeyim, 4'e geçemedim falan filan. O ağacı kesinlikle ekin bu arada. Bak bu ağaç 3 levelde mi açılıyor, 4'te mi açılıyor bilmiyorum da birazdan bakalım. Onu da size göstereyim. Mesela bana bir tane taş duvar ver, tamam mı? Bir saniye bir webcam'i kapatacağım. Bu taş duvar 1 puan değerinde. Ben bunu bir yere koyduğumda ekstra olarak evin puanı 1 puan artacak. Mesela bunu nereye koyabilirim? Şöyle bakıyorum. Şurada bile benim bir tane duvar var öylesine. Ya bakıyorum mesela bunu nereye koyabilirim? Buraya koysam nasıl olur? Buraya koyamıyorum. Buraya koyabilirim aslında. Bak buraya koyarsam bir tık daha uyumlu olur. Şimdi bu benim elime geldi. Ben bunu nereye koyacağım? Orası beyaz. Şöyle yapsam olmaz. Bu sefer de bu elimde kaldı oğlum. Ya birazcık şey bu. Nereye ne yapacağımı düşünürken vakit kaybediyorum gibi bir şey. Ben bunu ne yapayım? Nereye koyayım? Bunu öyle bir yere koymam lazım ki evin dengesini bozmasın.
Bu burada zaten gıcık duruyordu, o ayrı bir konu. Neyse dur, evin çatısında bir yer koruz. Bir dakika. Evin çatısında nereye koyabilirim? Ha şöyle şuraya koysam belli olmaz. Evin puanı artsın maksat ya. Ben bunları sonra zaten iyice güzel bir düzen çekeceğim de şimdi evin puanı artsın. Hatta bir şey diyeyim mi? Gel, gel diyeceğim de şimdi duvar da gidecek değil mi? Aa, duvar gitmedi, tamam. Gel bakayım be. Hadi seni de merdivene koyayım. Renkli bir merdiven olsun orada. Okey miyiz? Bence okeyiz. Daha sonra az önce mobilyaya bize bir tane müzik çalar tarzı bir şey gelmişti. Nerede? Aynen burada. Mesela bunu da evin rastgele bir yerine koyduğumda puan artacak, tamam mı? Adam sallıyorum burada spor yapıyor. Şöyle yanına bir tane müzik çalar koyayım. Burada şey yapsın. Mesela evin puanı bak 2800 oldu, gördün mü? 2008. Bak sildim, düştü. Bu 15 puan değerinde. Sen eklediğiniz eşyanın puanı yazıyor. Şu an 2008 puan oldu. Bak bina oluştur tuşunun solunda bir tane kaydet var. Buna basıyorsun. Daha sonra binayı oluştur diyorsun. Kapak fotoğraflarını da çekmesini istersen çek diyorsun ve çekiyor. Şu anda evimizi yapıyor. Ama şöyle bir olay var. Bazıları diyor ki işte benim evim yükselmiyor. Şurası yapa dursun onu yaparken. İşte mesela diyorlar ki ben o kadar eşyayı koyuyorum. Evin puanını arttırıyorum. Gene kaydedemiyorum. Bunun sebebi şu olabilir. Bakın yukarıda 12'de 12 yazıyor. 147'de 185 yazıyor. 65'te 110 yazıyor. Fark ettiniz mi? Ya bu 12'de 12 ne oluyor? Kat gibi bir şey oluyor. Onu tam çözemedim ama üst kata çıkamıyorum ben artık. Doldu yani. Yandaki duvar sayısı. Evimde benim şu an 147 tane duvar var. Ortadaki camı kaldırayım, tamam mı? Cam sayılıyor yani. Cam onlardan. Zaten mantıken sayılsın. Camı geri koyabilir miyik? Heh, tamam geri koydum. Ama benimki kaydolmamış çünkü ben tekrar girdim, orada ayar falan uğraştık. O yüzden kısaca tekrardan yapalım. Şu an ev gördüğünüz gibi 2008 puanda. Kaydede bastım. Binayı oluştur dedim. Kapak fotoğraflarını otomatik çeke bastım. O şey binanın fotoğrafını çekiyor. Yaptırmak istemek size kalmış tabii ki de. Lütfen bina oluştururken incelemesi tamamlanana kadar bekle diyor. Bunu bekleyin abi. Bina onaylandı diyor. Tekrar gir diyorum. Şu anda tekrar gir dediğimde oldu fakat şöyle bir olay oluyor. Kanal 2 oluyor bu. Yani eve girenler sizin bir önceki evinizi görebiliyor. İki tane oda varmış gibi düşünün. İsteyen oraya giriyor, isteyen buraya giriyor. O yüzden direkt buradan çıkın. Daha sonra ana ekrandan tekrar evinize gidin. Bu şekilde hem evinizi kaydedebilirsiniz hem levelini yükseltebilirsiniz. Bu sorunu da sizlere bu şekilde göstermiş olayım. Şu anda kanal 1'e geçtik ve evin artık kanal 2'si yok. Şu ağaç olayına bir bakacağım. Yönetim buradan bu arada levelinizi düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Ama geçmiş seviyelere gidemiyormuşum. Bu arada burada günlük çarkınızı 300 jetona çevirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun ama bende jeton bitti, evi yükselttik. Bunu da günlük bir kere 300'e çevirmeyi unutmayın. Ayrıca şu an oyunda maç attıkça sizlere ev eşyası da veriyor. Evinize insanlar davet etmek isterseniz de buradan davet edebiliyorsunuz. Mesela işte böyle evinize dikkat çekecek bir şey yazın, tamam mı? Evde dotge ve Ducati motor var. Benimkinde var bu arada cidden. Bak şimdi mesela bunu yazacağım, bit diyeceğim, gönder diyeceğim. Bir de mesela insanlar evinizi ziyaret ettikçe evin popülerliği artıyor gibi bir olay var, tamam mı? Bak direkt biri geldi bile. Pikachu diye bir arkadaş geldi. Mesela benim kendi evimizde göstereyim. Burası böyle klasik alt kat. Burada arabam var. Bu araba için 2000 UC'ye verdim ben. 2000 UC'ye verdim. Araba için değil, eve arabayı koymak için. Daha sonrasında bu size dediğim 2000 puan etkinliğinden şunu yaptım. Bir dakika, benim ev 2000 puan oldu. Ben oradaki ödülleri niye almadım? Bak şimdi refah sıralamasına geliyorum. 2000 puan olduğumuz için buradan 20 jeton aldım. 3 de bunu aldım, derdimiz oldu. Bu arada evinin levelini hızlı bir şekilde yükseltecek arkadaşlara ben şunları önerebilirim. Mesela bu birinci sıradaki normalde hepsini tek tek aldığınızda 66 para gerekiyor ama böyle aldığınızda 40 para gerekiyor. İşte bu 54'te 49 gerekiyor. Bu 44'te 36, 58'de 47, 46'da 28. Mesela şu balkonlu şey bayağı ucuza geliyor. İsterseniz bunları da alabilirsiniz tabii ki de. Mesela şimdi ben 24 liraya ne alabilirim? Mesela bu evimin puanını 49 puan arttıracak 20 lira, tamam mı? Ya da şu lamba da aynısını arttırıyor. Bence eve lamba alakla bir tane. Aa sok avlu lambası da var. Avlu mu alsam dışarıyı mı alsam? Benim alt katta hiç lamba yok. Bence bunu alt kata alayım mı yoksa... Yok ya, şunu alacağım, avluya koyacağım. 20 paraya aldım. Tekrar hoş geldin, hoş bulduk. Bu arada Kahya'ya gelip hediye verdiği bu biriktirdiğiniz hediyeleri verdiğinizde uygunluk artıyor.
Grateful, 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 thanks, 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 thanks.
Ben de bayağı olmuş, baksana. Level atladı Kahya. Thanks, thanks. Bunu görünce thanks diyorsun. Öbürünü görünce oh ne güzel diyorsun değil mi? Sen de işi biliyorsun he. Kahya'yı yönet. Mesela benim Kahya 5 level olmuş, tamam mı? Emoji veriyor. Bu emojileri ben kullanabiliyor muyum yoksa bu Kahya mı emoji yapıyor burada, ne yapıyor? Herhalde. Avatar. Lan bir an dedim karakterini verecek. Ev elçisi seti. Eğer bunu gerçek kıyafet olarak giyebileceksek 10 numara olur ha buradaki. Bilmiyorum da. Bakalım öğreniriz ileride. Burada buna giydirebiliyoruz. Bu karakteri biz kullanabileceğiz mi bilmiyorum. Burada emojiler falan var. Geliş emoji açıldı. Gösterecek resim. Şimdi eve bir tane lamba almıştık biliyorsunuz ki. Bu lambayı da ne yapalım? Şöyle bir yere koyalım abicim. Nereye koyabiliriz? Buraya değil de şöyle şunu şöyle tam böyle bahçenin ortaya koyalım. Şimdi ev kaç oldu? 2057 puan oldu. Kaydet, bina oluştur. Fotoğrafını da çek, tamam. Bu arada Royal Pass'ı yüzlediğinizde buradan RP puanlarıyla bunları da alabiliyorsunuz. Bak şu an yeni gördüm. Oho hocam, biz evi dizeriz ya. Hallederiz kardeşim ya. Hallederiz ya. Sanırım şimdi evim bitmiştir. Şuradan evime gir yapayım hızlı bir şekilde tekrardan. Evim şu an 2057 puan oldu. Hemen tekrar bir yazayım bakayım mı? Evimde havuz, dotke, Ducati motor var. Evet. Böyle evinize müşteri çekebileceğiniz şeyler söyleyin abi ki gelsinler yani. Bak yazdım, birazdan hop gelecekler. Benim ev işte böyle bu şekilde yani. Alt katımız bu şekilde. Bunu geçen oradan o 2000 refah puanından aldım. Burası böyle. Burada iki tane ekran var. Birinden arkadan PlayStation oynamalık. Biri şey, 4 kişi oldu bu arada, geliyor birileri. Şimdi şurayı kapatayım, sonra konuşuruz onlarla. Burada yatak var. Merdivenciğimiz var. Çıkıyoruz, giriyoruz. Burada işte bir tane ses sistemi var. Büyük televizyon var. Burada müzik çalar var. Buna müzik koyabiliyorsunuz isterseniz. Alan Walker'ı yapıştır hocam. Ama oyundan kendi müzik şeyinizi açmanız gerekiyor. Buraya oturup müzik çalabiliyorsunuz böyle. İsterseniz tabi. Kalkabilirsiniz kafanıza göre. Eve 6 kişi geldi bu arada. Oha lan. Memo, Fener, Elif, Zehir, Berat. Burada var, bu var. İsterseniz bunu da çalabilirsiniz. Burada bir tane böyle içecek dolabı mı diyeyim artık, ne diyeyim size düşünün. Bir şeyler var işte. Kitap var oğlum bunda. Bunu normalde alırken ismi bu değildi sanki. Neyse. Burada kitap falan var işte. Burada bu var. Merdiven var. Üst katımız var. Üst kat daha bitmedi. Burada çatı var. Bunlar baktım çok ucuza bayağı puan veriyordu. Bunları böyle buraya koydum. Burada ev spor eşyası falan filan var. Bu şekilde bir şeyler yaptım. Tümünü başım bakayım ben.
Beyler adamın evi harbiden güzel. Benim anlamadığım şey bu
Eyvallah kral,
Adam yani yapmış.
şey mi?
teşekkür ederim, sağ olasın.
Adam vallahi yapmış.
Benim anlamadığım
Yaptık ya bir şeyler. Motorumuz var, dotgemiz var. Ne isterseniz var.
adam ev senin bile değil.
Lan manyak benim.
Allah.
Mavi kombinli texshanfor.
Abi süper.
<laughs> Ev benim, ben konuşuyorum manyak.
Abi buna bilinmiyor.
<laughs> Yok ya,
Buna
Binemiyoruz.
Texshanfor nerede?
binilmiyor.
binilmiyor mu ya?
Binilmiyor ya. Binilse güzel olurdu.
Burada çalıştıracağım. Ara gaz vereceğim.
Burada 80 ha yok.
Tabii. Ama evi kiraladığımda ev sahibinin oluyor yani.
Ya,
İsteyen varsa evi kiralarım.
Bana
Motor,
ne kadar nasıl kiralıyorsun?
ver.
araba hep sizin oluyor.
Abi gaz veremiyoruz.
Bana ver.
Bir ara göz.
Abi bana ver.
Al götür. Al götür, senin olsun.
Nasıl götüreceğim?
Onu da sen bulacaksın.
Tabii be.
Evi satın alarak mı alacağım? Ne yapacağım?
Ha, evi satın alman lazım da param var mı bilmiyorum. Biraz pahalı ev. Daha evi almadan yatmaya başladı.
Vallahi benim hiç param yok.
Yatağa çöktüm bakıyorum da.
İyi
Evet, yaptım.
İyi iyi, kolay gelsin.
Ya kardeşim benim buraya bu ne ama ben tuzağa düştüm burada. Merdivenin arkasındayım. Gel bana yardım et. Ben burada nasıl çıkacağım?
Ha, ben yaptım.
Kanka sen oradan tam merdivenin arasından çıkacaksın.
Oradan ben çıkarım. Zıpladım oradan bak.
<laughs>
Bak dur ben sana göstereyim.
Aradan gireceksin kanka. Altta ara var ya.
Ben de oradan zıpladım.
Ara. Aradan gir ha.
Allah.
<laughs> Diğeri düştü bu sefer.
Abi bak
Abicim ben
Ne istiyorsunuz oğlum oradan, salın orayı.
burada. Sana popülerlik atayım mı?
Olur. Popülerlik savaşı da var, tatlı olur. Motor orada kardeşim, al götür diyorum, götürmüyorsun, ben ne yapayım? Al götür.
Nasıl götüreceğim?
<laughs> Evini al götür. Boşta yatıyor burada. Da benzin bitmiş. Çalıştırabilir misin bilmiyorum. Biraz pahalı bu aralar, alamıyoruz.
Ben
<laughs>
50 lira.
60'a doğru gidiyordu en son ya. 50 mi şu an?
55 mi? 50 mi ne?
Maşallah.
Ben geri geldim.
Hoş geldin.
Evimi genişletmek istiyorum ama genişletemiyorum. Nasıl olacak o?
Evini genişletmek için bak sol yukarıda popülerlik puanı var. Benimki mesela 2057. Evine eşya alıp puanını yükselteceksin.
Evet.
O şekilde yapıyorsun. Evine eşya almadan yükseltemiyorsun. Evin puanını değerini arttıracaksın.
Hmm.
Yapma ya.
Aha, o şekilde.
Aa, vallahi süper olmuş.
Hoş
Ben çok
Ama bu motor burada çok olmadı.
geldiniz, hoş geldiniz.
Olmamış motor.
Ya motor şimdi orada takılıyor ya. Böyle yatarken bakmalık.
Ha, ha ayarlayacağım. Ha.
Ya ben yattım. Ben yatıyorum.
Motora bakmadan uyuyamam. Yat bakalım.
Ben yatıyorum.
İyi geceler.
Yat çocuğum. Bak bu kapı ne alaka burada ya?
Hangi kapı?
Bak gel gel.
Ha bu arada abi.
Bu mu? Üst kata çıkıyor.
Evet. Ay çok amaçsız olmuş.
Bu benim üzerime uzanan kim?
<laughs>
Bu benim üzerime uzanan kim?
Bence kapıyı hiç koyma buraya.
Bu çatı gibi düşün ya.
Bu benim üzerime uzanan kim?
Hmm. Bu
Kim bu?
Oğlum aşağıda zıplamayın lan yatakların üstünde.
ne lan? Ay bu ne? Çok
Vallahi benim üzerime yatmışlar. Benim üzerime yattılar.
Bu evi gömmeye geldi herhalde. Kardeşim ben evin puanını arttırıyorum, sana ne? Allah Allah.
Ha, bu arada
kaçak kat çıkmış resmen.
Birazcık kaçak işler oluyor ya, yapacak bir şey yok.
ya yok
<laughs>
Orada spor falan var işte.
abi bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bak çok güzel, çok güzel malzemelerin, eşyaların hem çok hem de çok güzel. Ama şey yapmışsın.
Neredesiniz ve üst katta mısınız?
Ne yapmışsın? Rastgele atmışsın.
Ablacığım duyuyor musun?
Üst katta mısınız?
<laughs> Duyuyorum.
Rastgele atmışsın. Bence çok güzel ama.
Ya biraz şeyle alakalı o. Alan dar ya. Neyi nereye koyacağım belli olmuyor.
Çatıya nasıl çıktınız?
Yani.
Orada merdiven var. Ha, burada aşağıda. Fuat abimin fotoğrafını koydum buraya.
Ben atlıyorum. Berat. Estucu Berat. Bana baksana bak. Bana bak. Göklerde kartal gibiydi.
Ne yapıyorsunuz oğlum yukarıda?
Vallahi ben bir şeyler deniyorum ama evi kırmaya çalışıyorum.
Ya evim bu şekildeydi. Böyle değişik bir ev. Hani evin alanı büyüdüğünde böyle daha bir mantıklı bir ev tabii ki de yapacağım. Şu an birazcık şey böyle. Evin alanını genişletmek için 20 level olmaya çalışıyorum, tamam mı? 20 olunca burası birazcık daha genişleyecek ya. Daha mantıklı bir ev yaparım diye düşünüyorum. Burası ayrı bir rengarenk. Ay şimdilik evin hali bu şekilde. İsterseniz uğrayıp siz de takılabilirsiniz burada kafanıza göre. Mesela ev o kadar dar ki arabayı şuraya koyuyorum. Bu kapıyı geçemiyorsun buradan. Öyle bir sıkıntımız var. Bunun için mesela dış kapıdan dolanıyorsun. Geliyorsun, öyle çıkıyorsun. Onun gibi sıkıntılar var. Ya burası tamamen bu şekilde. Burada salıncak falan var. Yatıp sallanabiliyorsun böyle. 10 numara 5 yıldız keyif yapıyorsun. Ev şu an bu şekilde. Ev bir tık daha genişlesin. Şu arabaları, havuzları sağa çekeceğim. Orası bir rahatlayacak. Hani alanı bence ev için çok küçük vermiş oyun. O yüzden birazcık sıkıntılı oluyor. Ama halledeceğiz. Mesela oradan çıkıyorum, buraya geliyor. O derece oldu olay. Ama bence buna göre güzel. Ferdi bu eve ne kadar harcadın derseniz 2000 arabaya koymak için harcadım. Yani bir 2000 UC'de ev için harcamışımdır. 4000 UC'ye falan böyle bir ev dizdim. Hani 4000 UC. Zorlasam 5000'dir. Böyle baktım hesabı gökten UC'ye düşmüş, tamam mı, dedim Ferdi ev geldi, şunu bir yapalım falan. Öyle ya, burası toplasanız 5000 UC'lik bir ev. Hani geri kalanı full kendim kastım. Ağaçlardan falan paralara çökün yani. Böyle bir şey yani, 5000 UC'ye bu kadar oldu. Zaten 2000 UC şu arabaya verdim. 3000 de işte ne bileyim şu eşya olabilir. Şu dolap olabilir. Bunlara falan gitti ufak tefek ya, öyle şey değil. Fazla şey yapmadım.
Abi üçüncü kata çıkarken niye öyle?
Ne üçüncü kata çıkarken öyle?
Agam işte
Gel beni takip et.
işte hocam burası hiç iyi olmamış ya.
Beni takip et. Beni takip et.
Ustam ustam iyi hoş da
Bak buradan atlama. Buradan
Heh.
bak ev iyi hoş da biz niye buradan atlıyoruz da böyle
atlamaya.
Ya spor yapmak için, spor yapmak için.
burayı açıyoruz üste çıkıyoruz ya.
Bak burada,
Agam bu ev niye bitmiyor lan?
He. Engelli koçu.
bak buraya ben sağlık
Aga bir üst katı daha var.
Abi
eşyasını şey, sağlık eşya diyorum.
sahibi.
Bunun ismi neydi lan? Ağırlık eşyası.
Abi bana bak.
Efendim.
Ağırlık. Ha bunu diyorsan ağırlık.
Ha,
Bana bak. Bak arkandayım. Mavili şey var ya.
ha, ha, efendim.
Bak benim. Bay bay.
Aha aşağı düştü lan manyak.
Manyak mısın oğlum?
Gel lan gel.
<laughs>
Ben bilerek attım.
Aga ev bak ev hoşuma gitti ama aga çok büyük ya.
Geri geliyor.
Ama çok da hoş gözüküyor.
Kanka alan kısıtlı ki.
Şuradan baksana. Agam bir aşağı bir inin de kanka ekip şuradan bir bakın ya eve.
Böyle bir ev işte.
Ev çok hoş duruyor çok
Evin duvarını biraz boyamak lazım kanka. Bir boya falan lazım
Ben geri geldim.
kanka.
böyle. Ucuza bir boyacı bulmamız lazım bizim. Agalar işte ev bu şekilde ya. Böyle burada gelip takılabiliyorsunuz. Birazcık ev yaparsanız evinize gelen falan müşteriler oluyor yani. Müşteri demeyelim de böyle sohbet edecek, eğlenecek, takılacak birileri oluyor. Ya ev bu şekilde. Bakalım daha neler yapabiliriz, birlikte göreceğiz. Böyle yavaş yavaş kasıyorum.
Öyle yani. Başta UC'ye harcadım, sonra hiç harcamadım. Az önce de sırf sizin için harcadım. Normalde gene harcamayacaktım da hani göstereyim olayı tam olarak anlayın diye. 20 level olduğumda ev birazcık daha genişleyecek. Şu ön tarafı birazcık daha bu tarafa çekeceğim açıkçası, öyle düşünüyorum. Ya bir de şöyle bir sıkıntı var abi. Bu evi yapmak istediğinizde bütün eşyaları kaldırıp baştan yapmanız gerekiyor alan genişlediğinde. O çok sıkıntı oluyor. Ya şu anda işte ev bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ya kısaca ev şu anda bu şekilde, bayağı uğraştık yani. Azıcık UC harcadık tabii ki de. UC harcamadım değil ama dediğim gibi sadece şu araba için en yüksek miktarda UC verdim. 2000 UC vermiştim, o var. Onun harici pek de böyle UC harcamalık bir durum yok. Ya mesela örnek veriyorum. Buradan 10 UC'ye 100 para alabiliyorsunuz şundan, tamam mı? Hani ufak tefek bunlara harcadım geri kalanını. Bu şekilde videoda mısın? He. <laughs> Ama duyamıyorsun sen beni. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.